Derneğimizin pazartesi konferansına hepiniz hoş geldiniz. E, bu ayın ana teması olan ruh varlığı bilinmez midir sorusu, e, içinde hem cevaplar hem de yeni sorularla yaklaşık dört haftadır e, açılmaya e, devam ediyor. E, tabii ruh varlığı e, sadece bilinmek değil, e, bilinmenin de ötesinde e, hep beraber bir gelişmenin de içinde olmak ister gibi bir açılım e, oluştu bende. E, bu açılımla birlikte e, benim bu haftaki konu başlığım bilinmek isteyen özü bulmak hedefim. Bu konu başlığı e, bana kendimi hazine avcısı gibi hissettirdi. E, hem de şanslı bir hazine avcısı. Çünkü bizim hazinemiz bulunmak ve bilinmek istiyor. E, biz insan varlığı olarak e, hedefimizi bu bilinmek isteyeni bulmaya adadığımızda e, bulmaya çalıştığımız şey ile birlikte hep beraber bir gelişmenin, e, tekamülün ve uyanışın içinde olma potansiyeli taşıyoruz. Bir varlıkta da uyanıştan bahsedilince artık hepimiz içimizdeki o öz cevherle ilgili bir çalışma yapılması gerektiğini anlayabiliyoruz, kavruyoruz. Daha önceki konferanslarımızda aslında sık sık değindiğimiz bir kavram, varlık kavramı. Belki şimdi birazcık üstünden geçebilirim. Evet, biz ilk doğduğumuzda bir öz ile dünyaya geliyoruz, doğuyoruz. Ve büyüdükçe bir psikolojiye sahip olarak kişilik dediğimiz alanı kademe kademe oluşturuyoruz. Yani yavaş yavaş özümüzün üzerini kişilikle kapatıyoruz. Ve şu anda geldiğimiz bu noktada dışarıdan içeriye doğru e, oluşturduğumuz bu kişiliğimizi tanımaya çalışarak, e, onun daha çok şuuruna vararak yavaş yavaş öze ulaşmaya, özü geliştirmeye çalışıyoruz. E, öz aynı bir soğanın kabuğu gibi kişilikten soya soya ilerlediğimiz o birliğe ait, bütüne ait parçamız. Yani bizim hazinemiz. E, ve güzel olan birliğe ait bir parça olduğu için de e, öz için yaptığımız her şey bizi tek bir ruha hizmet anlayışı ile birleştiren e, şeyler oluyor. O çatının altında bizi toplayan bir şey oluyor. E, bugün e, konu başlığımdan da e, Anlayacağınız gibi sanki e, konumuz özü tanıma, öz ile tanışma, özü arama gibi gözükürken büyük resimde ana amacımız e, ruh algımızda farklı bir yer açmak diyebilirim. E, o yüzden bugün en çok ruh algımızda e, ve daha doğrusu algı sistemlerimiz üzerinde durmayı planladım. E, tanıtım metninde e, belki şimdi teknik ekipteki arkadaşlar onu yansıtırlar ekrana. E, tanıtım metninde suda yansıma ile ilgili bir görsel paylaştım. Hem yansıyan hem de camdaki bölünme ile yansıması net gözükmeyen parçalara ayrılmış bir kadın. E, bu resme iki türlü bakmak istiyorum. Hem içeriden hem de dışarıdan. E, tabii bu biraz önceki söylediğim yorum bana ait bir yorum. E, suda yansıması olan parçalara ayrılmış bir kadın dedim. E, şu anda Zoom üzerinden bunu izleyen herkese sorsak belki de çok farklı cevaplar gelir. Hatta çağrışımlarla kadına benzetmeyip başka şeylere bile benzetebiliriz o anki ruh halimize göre. Ya da bu resmi daha önce hiç insan görmemiş bir varlığa, bir uzaylıya sorsak nasıl tarif alırız acaba? Herhalde bizimkinden belki çok farklı e, cevaplar alabiliriz. E, bu farklılıkların kaynağı aslında hepimizin algı sisteminde gördüğümüz şeyle ilgili bir tanımımız olması. Yani geçmişten getirdiğimiz bir bilgimiz var. Ve sonuç olarak gördüğümüz her şeyi bilgi sistemimizde değerlendirip öyle yorumluyoruz. Zaten bu yüzden gerçeklik algımız da kişiye göre değişebilen bir şey. Ee, bu konuyu bir yere bağlayacak olursam bizim de kendimizle ilgili tanımlamalarımız var. Hem içsel hem de dışsal olarak. Ee, şimdi bana sorsam işte Nazan'ı nasıl biliyorum desem bedenimi ayrı, psikolojimi ayrı bir şekilde tarif edebilirim. Beni tanıyanlar çok farklı tariflerde bulunabilir ya da hiç tanımayanlar. <clears throat> Ee, konuyu getireceğim yer, biz her gün bu tanımlamalarımıza göre kendimize bakıyoruz. Çoğu zaman da aynadaki yansımamızı salt gerçeklik olarak görüp sahipleniyoruz. Halbuki aynalardaki halimizle e, içsel şuur aynasındaki halimiz birbirinden çok farklı olabiliyor. İnsanın gerçeği bir tek kendine gözükmez diye bir laf var ya, e, dışarıdaki herkesin artısını, eksisini çok iyi görürüz ama kendimiz kendimize gözükmeyiz. E, internette dolaşan bir video vardı, belki çoğu kişi izlemiştir. E, ormanlık bir alana bir büyük bir ayna, boy aynası koyuyorlar ve e, bir ayı, ormanda dolaşan bir ayı aynada kendi yansımasını görüyor ve büyük bir şok yaşayıp aynaya saldırıp aynayı kırıyor.
Bizim de bu tampon dediğimiz şeyler aynı anda kalkıp kendi gerçeğimiz bize gösterilse herhalde biz de aklımızı kaybederdik. Adım adım ilerleme sebebimiz de o zaten. Ee, bu tamponlar bizi hem görü, e, korur gibi gözükürken bir yandan da kendi gerçeğimizi görmemizin önündeki perdeler. Ee, bu gerçeklik algısını tam yaşayamamamızın, e, gerçekliği tam göremememizin altında bir diğer konu da e, sadece beş duyu ile algılamak, algılamaya çalışmak. Bu bizim algı sistemimizi sabitleyen e, ve kısıtlayan başka bir parametre. E, İngiliz bir şairin bir e, sözü var. E, ruhun bu hayattaki beş penceresi bir uçtan diğer uca çarpıtır cenneti diye. Gerçekten de öyle. Camdaki kırılmalardan dışarıyı ne kadar net görebiliriz? Ee, insan denilen varlığın kendini ve dünyayı sadece beş duyu ile tanımlaması, e, kendini düşüncelerini bu bedensel boyutla sınırlandırması e, herhalde insanın kendi gerçeğine karşı büyük bir haksızlık e, olurdu diye düşünüyorum. Bizim sadece duyular ve duygular yolu ile izlenimleri almaya çalışmamız, e, uyanmak istediğimiz bu dünya hayatında bizi uykuda tutan bir başka parametre. Duyulmayanı duymak, görülmeyeni görmek için bizim içsel kulak ve içsel göze ihtiyacımız var. <clears throat> Zaten e, içsel sessizlikte yeryüzüne baktığımızda konuştuğumuz ve duyduğumuz bu sesin dışında müthiş bir iletişim ve sesleniş olduğuna şahitlik edebiliriz. Müthiş bir sessiz iletişim var. E, bu sessiz iletişim aynı zamanda da dünyanın gelişimini sağlayan bir şey. Her şey başka bir şeye seslenerek görülür olmaya, duyulur olmaya çalışıyor. Fark edilmek istiyor. Aynı içimizdeki o öz cevherin bize sesini duyurmaya çalışması gibi. E, bu bazen karşımıza bir insan olarak çıkıyor, bazen bir hastalık oluyor ama tek istediği fark edilmek. E, fark edilmenin yanında bir de e, davete icabet edilmesi var. Yani her şey bu seslenişe bir karşılık verilmesiyle bir dönüşüme uğruyor. Nasıl ki biz duymuyoruz ama e, tohumun özünden gelen seslenişle ağaçlar oluyor. Ağacın seslenişiyle meyveler, her şey o özden gelen seslenişe karşılık verilmesiyle ilerliyor. Karşılık verilmediği zamanlar da var. O zaman da meşe palamudu misali e, potansiyelini gerçekleştirmeyen tohumlar olarak kalıyoruz.
E, ruh varlığı da aynı bu şekilde bilinmek, görülmek, duyulmak istiyor. Bize karşı hep bir seslenişte. Bu dünyada, illüzyonun içinde tam da şu anda perde açılsın ve gerçek görülsün diye uğraşıyor. <clears throat> Aslında e, biz de çoğu zaman içten içe bunu istemiyor değiliz. İstiyoruz ama illüzyon dünyasında çok çabuk kayboluyoruz. Çünkü çevremizde o kadar çok kaos var ki. E, kendime de zaman zaman çok e, gözlemliyorum. Ne zamanlar en çok kayboluyorum diye. E, illüzyonun içinde onunla arama mesafe koymayıp her şeye ben hissini e, yüklediğim zamanlar, koyduğum zamanlar hayatın içinde çok daha çabuk kaybolduğumu fark ediyorum. E, hayatla, çünkü hayatla özdeşleştiğim zaman içteki özü göremediğim için bütünü de göremediğimi fark ediyorum. Halbuki illüzyonun içinde özdeşleşmeden, sahiplenmeden, e, içinden alacaklarımızı alıp ilerleyebildiğimiz hallerimiz de var. Her şeye rağmen e, o kaosun içinde birlik, bütünle bağlantı kurup onunla ilerleyebildiğimiz haller. E, zaten bu haller bizi geliştiren haller değil mi? O savrulmayı yaşamadan içinden alacağımızı aldığımız anlar büyüdüğümüz de anlar. E, yoksa herhalde fanusun içinde yaratılıp yalnız bir şekilde tekamül etmemiz istenirdi. E, bu illüzyon dünyası tekamülümüz için, ruhun görünür olması için e, gerekli. E, algı sistemlerimizi açmamız, esnetmemiz e, bu yüzden e, gerekli diye düşünüyorum. Sanırım geçen ayki grup çalışmalarından birisinde hocamız gerçekliğin içinde rüyadan uyanır gibi uyanmak gibi bir cümle kurdu. <clears throat> Bu sırada tam anlamasam da beni çektiği nokta bu sözün, gelen bilgiyi kısıtlı algım ile almaya çalışırsam gene aynı yerde olacağım ile ilgili, ile ilgili bir nokta. Ee, ondan sonra çok düşündüm. Algı sistemim nasıl? Esnek mi? Katı mı? Olaylara nasıl bakıyorum? Olaylara bilhassa kendime kaç dereceyle bakıyorum? doksan derece, yüz seksen derece, üç yüz altmış derece olaylara kendime e, bakabiliyor muyum? üç yüz altmış derece. Hatta derste hocamız üç yüz altmış derecenin ötesinde e, yönler var demişti.
Ee, üç yüz altmış derece ve ötesini algılayabilmek. Tabii şimdi nasıl algılayacağım dediğimiz şeyler belki ufak tefek sorgulamalarımızla ve esnemeyle kendini geliştirebiliyor. Zaten bizi illüzyonda tutan da çocukluktan beri oluşturduğumuz bu kasıtlı algı sistemlerimiz, yani kendi sınırlarımız. Onlar ne kadar katıysa aslında algımız o kadar sabit kalıyor. Ee, soyulmayı bekleyen kabuklarımız e, gibi hissettiriyor bana. Bazen insanlar derler ya, e, çok çabalıyorum, çabalıyorum ama hayatımda hiçbir şeyi değiştiremiyorum diye. Doğru, bir, bir noktada doğru. Çünkü ana algı sistemi değişmeden, esnemeden maalesef hayatımızdaki hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Değiştirir gibi gözüküyoruz ama hep başladığımız yere dönmüş buluyoruz kendimize. Eski bir deyiş vardır ya, e, acı tanımını değiştirmeden acın değişmez diye. E, algı sistemimizi nasıl oluşturuyoruz diye bir soru oluşuyor içimde. E, fiziksel dünyayı tabii ki ilk önce duyularla algılıyoruz. Sonra bu algılardan düşünceler ve kavramlar üretiyoruz. Yani dışarıdan içeri giren bilgiyle ilgili algılayış kalıpları oluşturuyoruz. E, bunlardan duygular çıkarıyoruz. Bu duyguları tanımlıyoruz ama en tehlikelisi biz bu duyguların hepsini sahipleniyoruz. Ve hepsine ben diyoruz. Algı sistemlerimizi geliştirebilmek için bu çocukluktan beri depoladığımız gerekli, gereksiz düşünce ve davranışları gözlemleyerek e, dikkati oraya yöneltmek lazım. E, zaten bu yargısız dikkat anları bizi öze taşıyacak şeyler. Şimdi dikkati şu anın içine çekmek neden çok kıymetli? Çünkü dikkat bu anın içinde olursa, bu anın içine çektiğimizde varlık yaptığımız işe karışmış oluyor. Diyelim bir duygu çıktığını gözlemledik. O duyguyu sahiplenip ben şöyleyim, ben böyleyim demektense bu nasıl bir düşünce? Bu düşüncenin uzantıları ne? Gerçek mi? Samimi mi? <laughs> Ya da ben bu konuyla ilgili hep bu tarzda mı düşünürüm? Farklı nasıl düşünebilirdim? Yani bu konuyu tek düşünme yolu bu mu? Gibi sorularla Ee, ya da sürekli yaptığımız bir hareket olsun, bizi rahatsız eden, değiştirmek istediğimiz, kendimizi durduramadığımız bir şey. Ee, ne olabilir? Bu işte çok yeme, hızlı yemek yeme olabilir, çok yemek yeme olabilir, yalan söyleme olabilir, kötü alışkanlıklar olabilir. Ne yapacağız? Elimizi kolumuzu mu bağlayacağız? Ee, hayır, sadece dikkati yaptığımız şeye yönlendirebilsek. Tabii ki ilk başta bu bir dakikayı bulmayacaktır o dikkat anı. Belki birkaç saniye olacaktır ama parça parça belki o anlara anlar ekleyebiliriz. Ee, bakalım o hareketi yaparken bedenimizde neler oluyor? O hareketin bir hedefi var mı? İçeride bir duyguyu tamamlıyor mu? Bu hareket nereye sesini duyurmak istiyor? Dedim ya her şey bir şeylere seslenir diye. Bu dikkat anları arttıkça bir müddet sonra bir bakarız ki o hareketi artık yapma ihtiyacı hissetmiyoruz ya da aynı şekilde yapmıyoruz. Çünkü o dikkat bizim daha içeri girebilme, daha derine inme potansiyelimizi açığa çıkarır. Ee, bazen sadece herhangi bir eylemi yaparken hatırlayıp e, tarafsız bir gözlemle, içsel sorduğumuz sorularla o kişilikle yapışmış halimizi ayrıştırıp öze ait ipuçları yakalayabiliyoruz. <clears throat> Konferansın başında e, değindiğim gibi bizim ana hedefimiz algı sistemimizdeki yanılgılardan çıkarak ruhla öz arasındaki o ilişki içindeki yetilerimizi geliştirmek. Yani ruhun bilinilirliğini arttırmak. E, bu konuyla ilgili gözlem alanıma giren e, diğer bir konu da izlenimlerin, yani hayatla bizim aramızdaki veri akışının taze ve canlı olmasının e, çok önemli olduğu. E, evet, dünyadaki maddelerden izlenimler vasıtasıyla besleniyoruz. Ama bu izlenimler taze ve canlı değilse, hep aynı şekilde bakıyorsak e, olaylara ve kendimize, aslında obez bir beslenme biçimine dönüşüyor bu. Toksik bir birikim oluşturuyoruz. Halbuki ruha ait ipuçları şu anın içerisinde taze ve canlı olarak var. E, bu nedenle bizim varlıksal gelişimimiz için şimdiki zamanı deneyimleme zorunluluğumuz var. Dikkat işte o yüzden önemli. E, dikkat şu anın içinde olmazsa izlenimlerimiz yeni değil eskiye ait oluyor. Otomatik tepkiler, e, otomatik konuşmalar, otomatik düşünceler, bedenimizin şu anda olması ben dediğimiz varlığın orada olduğunu göstermiyor.
Ee, hayatın içinde baktığımızda zaten böyle unuttuğumuz anlar çok arka arkaya olduğunda kendimize dikkatli bir gözlem yaparsak e, içsel bir memnuniyetsizlik haline hemen yakalarız. E, hatta bazen ne olduğunu bilmiyorum ama e, ruhum sıkılıyor, içim darlanıyor, ruhum darlanıyor deriz. Bu aslında çoğu zaman özün verdiği bir te- tepkidir. E, öze ait olmayan mekanik davranışlar, fazlalık her türlü davranış, samimiyetsizlik bizim içimizde içsel bir huzursuzluğa yol açar. Yaptığımız şey özsel olduğu zaman içsel bir haz yaşatır bize. Öyle olur ki bazen e, bir şeylerle uğraşırız. Bu uğraşımız özsel bir ihtiyaçsa zamanı bile unuturuz. Bir arkadaşımızla, tanıdıkla sohbet ederiz. Bu özsel bir ihtiyaçsa, çünkü öz ihtiyacıyla karşılaştığında varlıksal bir alışveriş başlar. O zaman da zamanı unuturuz. Ben bu anları içsel olarak razı olma ve memnuniyet hali olarak tanımlıyorum. Ee, bu haller ana değer katan ve ruhun ve varlığın e, ruh ile temas potansiyelini arttıran anlar. Bu memnuniyeti biraz açmak istiyorum. Ee, bu tabii ki hani birisi bana bir şey verdi, işte o anda mutlu oldum gibi bir memnuniyet değil, biraz daha içsel bir memnuniyet. Ee, bu bizim varlığımızın içsel memnuniyetinin altında, kökeninde ilk olarak varlığın kendinden razı olma ve kendini kabul hali yatıyor. Biz kendi varlığımızla tanışıp ondan memnun olmadan, iyisiyle kötüsüyle onu kabule, kabullenmeden tam olarak dönüşemiyoruz. Çünkü kabul etmediğimiz bir şeyi dönüştürmek için bir çabaya ihtiyaç duymuyoruz. E, bir yerde okumuştum. <clears throat> E, gölgelerin serinliğinden güneşe çıkacak cesaret lazım diye. Doğru, çünkü gölgenin çok güzel bir konfor alanı var. Ee, değişmek e, kolay gelmiyor bazen. Şu anda mevcut halimizle gitmek bize çok daha kolay gelebiliyor. Ee, gölgeyi inkar etmeyip ama sahiplenmeden, ah vah da etmeden ilerlemeyi seçebilmek büyük bir cesaret istiyor. Ee, biz kendimizi kabul etmeyip, yani beğenmeyip arayışa geçtiğimizde de aradığımız kendi gerçeğimiz değil, illüzyon oluyor. Zaman kaybediyoruz ve ek gölgeler yaratıyoruz. Büyük resme baktığımız zaman hiçbir şey diğerinden daha üstün, daha güzel, daha kullanışlı değil ki.
Bu kıyasları yapan, bizi kendi içimizde değersizleştiren aslında kim? Kişiliğimiz. Kişiliğimizin yaptığı kıyasların peşinden giderken fark etmeden özden uzaklaşıyoruz. Zaten kendimizi kabul edip sevebilmek için, dışarıya bağlı olmayan bir değeri kalbimizde yaşamak için daha kaç yaşam harcamayı düşünebiliriz ki? Yaratılmış olan her şey e, kendi yaratılış amacını yerine getiriyorsa bir anlam ifade ediyor ve zaten kıymetli. Şimdi diyebilir miyiz ki bir bilgisayar mı daha değerli, yoksa tekerlekli işte bir bisiklet mi ya da bir araba diyelim, araba mı daha değerli gibi bir soru. Şu anda canlı yayında konferans veriyorum ve benim için en değerli olan şey çalışan bir bilgisayar <laughs> ve internet bağı. Ama eğer ki daha da aç susuz kaldıysam tabii ki e, bir araba o sırada ihtiyacım olabilir. O zaman burada önemli olan önemli olan şey maddenin gerçekten işlevini yerine getirip getirmemesi anın içinde onu değerli kılan şey. Büyük ruha en iyi hizmet de bu işlevini yerine getirmek olmalı diye düşünüyorum. Aslında bunu niye anlattım? Konuyu bağlamak istediğim yer, yer burası. Ee, insan dediğimiz varlığın içinde ruhsal bağlantı yoksa e, ya da bu ruhsal bağlantıyı aramak için bir çaba sarf etmiyorsa burayı gerçekten bir sorgulamak lazım diye düşünüyorum. Bu dünyaya geliş amacını, işlevini yerine getiriyor mu ya da yerine getirmek için ne yapmak lazım diye. Bizim öz dediğimiz e, o biricik bireyselliğimizi keşfetmemizin ana amacı bu bütün halindeki puzzle'ın içindeki yerimizi tamamlamak, yerimizi keşfetmek. E, algı ile ilgili ve bu, bu haftayla ilgili e, söyleyebileceğim e, son bir şey söylemek istiyorum. E, bence bizim en büyük yanılgılarımızdan da birisi e, ya da ruhsal arayışı durdurmamızın ve illüzyonun içerisinde çok kolay kaybolma sebeplerimizin başında e, ve hatta şu anda yeryüzündeki savaşların birçok savaşın temelinde bu var. Bizler yani insanlar sanki dünya bizim için yaratılmış e, ve dünya bize borçlu gibi davranmamız, düşünmemiz. Zaten öyle düşündüğü düşünceden sonra davranış geliyor. Memnuniyetsizliğimizin ve ruhun birlik halini keşfedemememizin e, kökünde bence biraz bu var. Bir düşünsek ki dünya bizim için değil, biz onun için yaratıldık.
O yüzden de dünyanın değil, yaratıldığımız için ve bu dünyaya geldiğimiz için bizim bu dünyaya borcumuz var. Belki sırf bu algıyı bile kalbimize oturtsak, kendimize ait sorularımız değişebilir hayatta. Ruha ait e, arayış yolundaki sorularımız bile e, değişebilir. E, benim bugünkü anlatacaklarım bunlar. Belki son olarak şunu söyleyebilirim. E, insanın içindeki özdür ruh ile teması sağlayan. O yüzden de gerçekten bizim özden yaptığımız, öz için yaptığımız her şey e, ruha ulaşır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Soru var mı diye bakayım hemen. Soru yok. E, beni dinlediğiniz